Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa, Irak Türkmen Cephesi Altınköprü Büro Sorumlusu Zeki Köprülü Başkanlığındaki heyeti kabul etti. Irak Türkmen Cephesi Başkanlığında gerçekleşen görüşmede Altınköprü'deki durum ele alındı. Ağa, Altınköprü kasabası halkının devlet kurumlarında adil temsiliyet taleplerinin arkasında olduğunu, seslerinin Başbakan ve Birleşmiş Milletler'e iletileceğini söyledi.
Altınköprü'de meydana gelen son gösterilerle ilgili herkesten Allah razı olsun derik. Herkesi kutlarız. Çok güzel bir iş yaptılar gerçekten. Uzun zamandır Türkmen elimizde böyle bir gösteri olmamış idi. Milletimizin hak hukukunu müdafaa etmek. Altınköprü'de yapılan gösteri aslında Altınköprü'de olan haksızlık değil. Bütün Türkmen elini temsilen, bütün Türkmenleri temsilen, özellikle de Kerkük'te son kurulan Reşid Öteli hükümetinin haksızlığına bir haykırışıydı. Bu yüzden bütün insanlarımızı orada kutlarız. Biz de siyasetçiler olarak ve Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak orada çadırda verdiğimiz sözün arkasındayız. Yarın Bağdat'ta Birleşmiş Millet'in Irak temsilcisi Sayın Muhammed Hasan'la bir araya geleceğiz. Altınköprü'nün isteklerini Birleşmiş Millet'e Umum Müttehide'ye yetiştireceğiz. Daha sonra Devlet Reisi Uzara'ya da Sayın Muhammed Şiya Sudan'a da yetiştireceğiz. Diğer yerlere de biz bunun takipçisiyiz. Bundan herkes rahat olsun.
Ağa, Türkmenlerin onurunu zedeleyecek her türlü girişimi reddettiğini belirterek Altınköprü Belediyesi tarafından görevine son verilen Türkmen işçiye maddi ve manevi anlamda destek çıktı.
İnsanlarımızın her vakit onur keramatı benim yanımda çok önemlidir. Hiç kimse Türkmen milletinin onurunu, keramatını, haysiyetini incitecek bir şey demez. Kim milletimize dil uzatırsa o dili keseriz. Kol uzatırsa, el uzatırsa o eli keseriz. Aynısı da Altınköprü'de bir işçi kardeşimize onurunu, keramatını kırarak eve gönderip yok işte senin görevi, işi son verildi. Zannedirse insanlarımız sahipsizdir, çok yanıldı. İşçimizin de yanındayız. Haysna'da işleyen bir insanın da yanındayız. Pazarda işleyen bir esnafın da yanındayız. Devlette bir memurun da yanındayız. Müdürün de yanındayız. Onun yüksek olan bütün sorumluların da yanındayız. Irak Türkmen Cephesi bütün Türkmen elimizi, Türkmen elimizin Telafer'den Mendeli'ye, sünnesiyle, şiasıyla hiç kimseye verecek bir Türkmen adamı yoktur. Bunu herkes iyi bilsin. Hepsi bizim insanımızdı ve hepsine de sahip çıkmak boynumuzun borcudur.